Hepinize merhaba arkadaşlar. Ananı sikeyim. Oğlum tam video başlarken bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda size diyeceğim, ben Brawl Pass'i alacağım. Arkadaş yanımda. Benim arkadaşım, selam ver.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
İşte bu çocuk arkadaşın hesabından Brawl Pass'i alacağız. Şu an o benim yanımda gördüğünüz gibi. O da kulüpte. Kulüpte onunla birlikte oynayabilirsiniz. Bu hesapta Brawl Pass'i alacağız onun hesabında. Şu an 160 taşı var arkadaşlar. Yanında bir tane PUBG oynayan çocuk var. Ses ver lan.
Merhaba.
<laughs> O da PUBG oynuyor. Neyse arkadaşlar, şimdi yandaki çocukla birkaç maç atacağız. Şey aç. Dost maçını aç. Şöyle atalım. Açtı mı? Tamam. Arkadaşlar kulübe katılmayı unutmayın. Ben şu an kulüpte değilim. Çünkü arkadaşlar kulüp 600 kupa üstü katılabilir herhalde. Evet. Ben 42 kupayım. Sen geç şu tarafa. Sen şu tarafa geç. Bunun yanında arkadaşlar bunun hesabında Brawl Pass alacağız. İşte Louis'i alacak o da. Ama bayağı iyi karakterleri var. Tamam, şimdi gel. Gel gel. Gel. Gel lan. Neyse ben eksi yemiyorum. Arkadaşlar bu hesaplarımızdan bir de veririm ya. Şu hesabı yani şu an kastım hesabı. Ondan da kutu açmayacağım. Dur. Gel gel. Şunları öldür öldür öldür. Geber.
Gel gel.
Bağırma bağırma. Bu kadar. <laughs> Adam bize küfür ediyordu ha. Ediyordu. Arkadaşlar siz de bizle birlikte oynayabilirsiniz. Yarın akşam yine gireriz biz. Hani bizle birlikte oynamak için benim size gösterdiğim kulübe katılmalısınız. O kulübü sen önceki videolarımda görürsünüz. Girin görürsünüz o önceki videolarda kulübü. Şimdi nerede lan bunlar? Sen şunu al şunu. Şuna bak. Oğlum bu benim.
Sen al onu, ben almayacağım. Aa, buldum buldum.
Aa tamam tamam. Tamam. Oğlum ben sizi arıyorum lan yarım saat. Kaçma kaçma.
Biz bunları kaybederiz lan. Bunlar bot lan.
Arkadaşlar hemen geliyoruz. Yandaki telefon çalıyor. Arkadaşlar az önce birinin yani yandaki telefondan biri aradı. Ondan dolayı özür dilerim. Arkadaşlar bakın ismini de hesap çekilişte yaptım. Hesabı aranızdan birine vereceğim. İsim değiştirme hakkı var. Şu an onda da kutu biriktiriyorum. Bu kutuları biriktirip sizlerle birlikte açacağız. Kaça kadar biriktirebilirim? Ne olur? Ma bağırarak söyle.
Arkadaşlar çekiliş yapabiliriz Her an çekiliş yapabiliriz.
Hangisi abi? Bunu mu?
Bunu benimki mi?
Ha arkadaşlar, benim arkadaşım diyor ki şu hesabı var ya. Hesabı aranızdan birine verebiliriz ama vermez ya. O şerefsizdir. Hani o kadar emek verdi bir hesabı siz verir miydiniz ya? Ben vermezdim ya. Ama onun bir tane yan hesabı var arkadaşlar. 110'da da Brawl Pass alacağız. Brawl Pass alacağız. Onun yan hesabı. Onu da size veririz arkadaşlar. 62'ye gelince onda Brawl Pass alacağız. Hazır ver. Ne?
Hı? Babamın.
Tamam beyler, sakin. Hadi hazır versene. Arkadaşlar <laughs> bizle birlikte oynamak istiyorsanız şey yapın.
Yüzümüze kasın.
Kulübe katılın.
Ama kulübün adresini de verelim. Sen onu al, ben gidiyorum.
Ben kulübün ID'sini niye vereyim? Ben bir tane hesap var, onun ID'sini verdim. Bu senin ID'ni verir mi lan? Ama sana istek atamazlar.
Hı? Atarlar, ben arkadaşlarımı atarım.
Atamazlar sana istek.
Atarlar.
Arkadaşlar siz bu fazla sizin kabul etmez. Çünkü bu orospu. Vurma lan, oha! Şş, beni öldürdü lan bu.
Lan ölüyordum az da. Ahmet öldürdüm adamı. Ahmet Search var, sen var.
Oo, söyleme ben git git şurada şey var. Yükler var, git o yükleri al. Ben söylüyorum, Search beni öldürdü.
Tamam.
Yükleri al, yükleri.
Kulübe gidiyorum.
Yükleri al. Al o yükleri.
Seni bekliyorum, dur seni bekliyorum.
Tamam yükleri al, al yükleri al. Tamam geldim ben. Gel gel. Oğlum ben öldürdüm lan hepsini.
Lan ben uzaktaydım. Aa burada lan. Ateş et.
Sen alırsın onu, alırsın.
Ben ultimi bastım. Bitches Burak'ız.
Tamam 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 tamam. Tamam aldım onu. Oo, Brock seni öldürdü.
Ah be, son anda ya.
Şerefsiz Brock. O sen çok ses çıkarıyorsun. Sakin ol, sakin ol, senin sesini duyacaklar, tamam.
Son anda vurdum. Sen eksiği mi? Aha.
Bekle bekle, ben şey alacağım. Abi Shelly ya.
Rosa.
Shelly Shelly Shelly. Arkadaşlar birazdan diğer hesaba geçeceğim. Diğer hesapta oynayacağız. Bu maçtan sonra diğer hesaba geçeceğim. Arkadaşlar diğer hesapta da ayrı bir video olacak. Diğer hesapta da oynayacağız ama o ayrı bir video olacak. Diğer hesapta da ayrı bir video olacak. Yani bu videoyu açacağım arkadaşlar, bu hesabın videosunu. Oynayış videosunu.
Ahmet gel. Ahmet gel. Amber var. Ahmet beni sıkıştırabilirler.
Tamam tamam geldim.
Bana yardım et.
Tamam bunlar bize. Oğlum uf, ulti de olsa ben bunları mahveder durur.
Ulti dolsa. Zaten pert ettik ya.
Bekle bekle, onların işi bitti, onların işi bitti, onların işi bitti.
Ahmet ben Ulti doldurayım, biz bunları yeneriz.
Oo.
Oo, efsaneydi.
Oğlum sen çok bağırıyorsun lan.
Ama benim normal sesim.
Of, tam ultiyi basacaktım, vuracaktım da neyse iyi oldu, tamam. Anladık. Arkadaşlar bu son maç. Biz yine oynamaya devam edeceğiz ama o da ayrı bir video olacak. Diğer hesaba geçeceğim birazdan. Gel gel gel. Ben bunu şimdi gel.
Dur.
Gel buraya gel gel, Pam gelmiyor.
Ahmet gel buraya. Ahmet gel.
Arkadaşlar bu arada gel buraya gel. Aa gel, sıkıştım geri gel.
Geliyorum.
Oğlum gel benimsin lan sen. Seni kimseye vermem.
Lan öldüremedin mi?
Öldün lan sen.
Yuh.
Dur dur. Beni geri itiyor.
Ahmet ben bir kill alacağım.
Ya şimdi sen orada ne yapacaksın? Gel oğlum bak gel. Bak zorlama.
Ahmet beni de zorlaması. Ahmet öldürdüm ben birini.
Gel gel. Tamam ben de öldürdüm. Galiba sen Jack'i mi öldürdün?
Aha. Oha bana tek
Arkadaşlar videonun sonu bu kadardı.
içeceği vardı.
Aşağıdan video benim kanalıma destek olmayı unutmayın. Ben şimdi arkadaşlar diğer hesaba geçeceğim ama onu da yarın atacağım. Yani diğer hesapta oynadığımız videoyu da yarın atacağım. Hepinizi çok seviyorum ve videonun sonu bu kadardı. Bay bay.